Akciğerde çok mucizeler oluyor. Bu mucizeler deryasından birkaç damlayı şöyle ifade etmek istiyorum. Akciğerlerimizde 300 milyon alveol dediğimiz küçük küçük hava kesecikleri var. Bu alveollerin çapı 0,25 milimetre. Bu kadar küçük. Fakat bunların hepsini birleştirip de şöyle açtığımız, yaydığımız zaman büyükçe bir salon artı bir oturma odası ona ekle. Yani 75 metrekare gibi bir alan şu kadarcık bir yere mükemmelen yerleştirilmiş. Alveoller içi hava dolu kesecikler olduğu için bunların kapanmaması lazım. Halbuki biz nefesimizi verdiğimiz zaman bunların tamamen kapanıp yapışıp yok olma, yani vazifesini yitirme durumu söz konusu olabilir. Bunun için Allahu Teala bebeğe daha anne karnındayken doğumuna bir ay kala. Neden doğuma bir ay kala? Çünkü anne karnında o alveollere ihtiyaç yok. Öyle bir solunum yapmıyor bebek. Bebek akciğerini kullanmıyor annenin karnında. Göbek bağından bütün ihtiyaçları karşılanıyor. Fakat bu bebek öyle bir yere çıkacak ki, öyle bir atmosfere, dünyaya çıkacak ki akciğerlerini kullanması gerekecek. Bakın şimdi bunları kimlerin düşünebileceğini, kimlerin düşünemeyeceğini de burada tefekkür ediyoruz. Bu hesap ediliyor. Kim hesap edebilir bunları? Ve bu akciğerin içindeki o küçük alveol dediğimiz keseciklerin açılması ve açıklığını muhafaza etmesi gerekiyor. Peki ne olacak o zaman? Bunun için sürfaktan lazım. Sürfaktan diye bir maddemiz var. Bu madde doğuma bir ay kala salgılanmaya başlıyor. Nereden bildin sen bunu? Ey sürfaktan. Sürfaktan dediğimiz şey yani camit. Bırak sen onu hani akıllı, şuurlu bir şey olmasını, bizi düşünecek, merhamet edecek bir şey olmasını. Camit. Camit olan, hayatı olmayanın şuuru olur mu? Bizi görür mü? Bizi işitir mi? Bize medet eder mi? Etmez. Yani ben hemen bir artık salınmaya başlayayım. Bebek doğacak. Şu akciğerleri bir fonksiyonunda tutayım. Öyle bir şey ne sürfaktanın işidir, ne akciğerin işidir, ne bebeğin işidir, ne annenin işidir. Peki kimin işi olabilir? Şimdi buradan bunları düşüneceğiz. Ve alveolleri açık tutmaya başlar. Yani bebek o anda ihtiyacı olan bir şeye değil, bir ay sonra ihtiyacı olan bir vaziyete hazırlanıyor. Düşünelim. Bunu tefekkür edelim. Böyle bir solunum sistemimiz var ki muazzam bir savunma sistemi var. Silyalar dediğimiz normalde epitel hücreleri vücudumuzun tamamını, derimizi saran en basit hücrelerdir. Epitel hücreleri. Solunum yollarımızda da bu epitel hücreleriyle döşenmiş. Fakat diğer epitel hücrelerinden, yani şu derimizi saran epitel hücrelerinden farklı. Niye orada farklı? Çünkü orada öyle gerekiyor. O gerekliliği kim hesap etti? Kim bunu düşündü? Bu hikmeti kim gözetti? Silyalar geldi orada epitel hücrelerine. O silyalar tüycükler.
ve sürekli hareket ediyor. Sürekli giren mikrobu, tozu, zararlı maddeleri aşağıdan yukarıya doğru hareketiyle iten, atan bir yapı ve öyle döşenmiş. Hareketleri sürekli süpürme hareketi aşağıdan yukarıya doğru. Hadi ters olsa ne olacaktı? Ne yapacaktık? Ya bunlar vazifelerini karıştırsalar, yönlerini şaşırsalar, yani bunların görmeleri yok, bir navigasyonları yok, hiçbir şeyleri yok. Küçücük küçücük, akılsız, şuursuz tüycükler mükemmelen sürekli farenksimize, yani boğazımıza doğru akciğerin alt kısmından bronşiyol dediğimiz en aşağıdaki yapılardan zararlı ne varsa itiyor. Sürekli itiyor. Bu yetmiyor. Bununla birlikte mukus yapısı var. Yapışkan bir yapı. Bu yapı bütün zararlı şeyleri çekiyor, yapıştırıyor, tutuyor. Vermiyor. Şöyle düşünelim. Bir banka düşünelim. Bankanın alt katında, -1 bodrum katında bütün hazine kasalar dolu. Hırsız geliyor, aşağı inecek. Ama öyle bir savunma sistemi yapılmış ki bütün merdivenler aşağıdan yukarıya doğru sürekli yürüyen merdiven. Üstelik üzeri yapışkan katranla döşenmiş. Yani hırsızın orada tutunma şansı yok. Bu da yetmiyor. Fagositler var, güvenlik görevlileri. Yani hadi hasbelkader kendini aşağı atan olursa onu da direkt yok ediyor, yutuyor. Bu kadar basamak basamak, tabaka tabaka bize Allahu Teala koruyucu böyle sistemleri yerleştirmiş. Çok hassas olan akciğerimizi, aşağı katları hususen böylece muhafaza ediyor. Oksijenin hemoglobine bağlanması, şimdi kanda alyuvar dediğimiz o kırmızı kürecikte hemoglobin var. Oksijeni taşıyan hemoglobindir. Bu bağlanma oksijeni bütün hücrelerimize taşımak için çok gerekli. Bu bağlanma öyle hassas olmalı ki hem oksijeni tutabilmeli, yani bırakmamalı, çünkü bıraksa yine oksijensizlikten ölürüz. Hem de öyle dengede tutmalı ki gittiği zaman dokuya da onu bırakabilmeli. Yani çok şiddetli, çok kuvvetli tutsa oksijeni bırakamayacak bu sefer. Başta hafif tutsa tutamayacak, taşıyamayacak. Öyle bir hassas dengede tutmalı ki işte biraz önce okuduk. Benim çok hassas mizanlarım var dedi hücre. O dengede tutuyor ve bırakmıyor, taşıyabiliyor. Gitti menzilde, hücrede ihtiyacı olduğu için hücre o kadar bağlı olduğu, adeta bağımlı olduğu oksijeni terk ediyor, fedakarlık ediyor. Yine orada bizim için adeta sevdiğini bırakmış gibi oluyor. Oksijeni hücreye feda etmiş oluyor. Böyle bir muazzam denge içerisinde.